Merhaba arkadaşlar. Yine Astra J aracımın bagaj lambasını beyaz led yaptım ama yetersiz oldu. Sarı da yetersiz geliyordu. Yanına ekstradan bir şu led lambayı aldım. Onu bağladım. Bunu da nasıl bağladım? Şu şekilde şu lambanın sol tarafında bir çentik var. Bu çentiğe tornavidanın ucunu taktığınızda gayet basit şekilde çıkıyor. Şu şekilde. Bu arkadan kablo geliyor. Şöyle göstereyim. Kablonun artı ucu var, eksi ucu var. Artı ucuna diğer led için bağlantı çektim. Eksi ucuna da yine aynı şekilde bağlantıyı çektim. Denedikten sonra, şimdi kablo biraz kısa, o yüzden gelmiyor. Çektikten sonra, denedikten sonra bu şekilde bağlantısını yaptım. Aynı şekilde torpido lambasını da yaptım. Torpido lambası daha basit. Ona ekstradan bir beyaz led eklemedim. Sadece içindeki led'i söktüm. Şu şekilde aynı onun da tırnağı var. Veya şey de olabilir, bu torpido araç bakımı yapılırken, polen filtresi değiştirirken torpido sökülüyor malumunuz. Söküldüğünde o zaman da yapılabilir. Şu şekilde direkt led lambayı bağladım. Bunu da Çin'den getirttirdim, bu lambaları da. Şu şekilde düğmesine basınca sönüyor. Çin'den getirttirdim. Tanesi yaklaşık 2 liraydı. Gayet uygun, güzel oldu araca. Bununla birlikte şöyle sönüyor. Bununla birlikte tavan lambasını da değiştirdim. Şu. Şimdi pek belli olmuyor ama gece bayağı etkili oluyor. Bunu değiştirmesi de basit. Bunda buralarda tırnakları var. Şu şekilde açayım. Biraz daha basit. Daha önce aracım Astra H'tı. Onunkini de aynı şekilde led yapmıştım. Astra H'ı sökmek daha zordu. Bu biraz daha basit. Şu şekilde lambalar sökülüyor. Yerine led lamba takılıyor. Yine bunları da Çin'den aldım. Bunların da yaklaşık tanesi 1 ya da 2 lira falandı. Şöyle yakayım. Şunlar okuma lambası. Ortadaki de normal lamba. Yani bunlar evde canınız sıkıldığında yapabileceğiniz gayet basit işler.